Selamlar. Kısa süre önce Fintables Terminal'i duyurduk. Ben de kısaca Fintables Terminal nedir ve nasıl kullanılır bundan bahsetmek istiyorum. Terminal kelimesini de sizde uyandırabileceği üzere Fintables Terminal piyasayı izleyeceğiniz ve emir iletimi yapabileceğiniz, daha böyle gün içinde odaklı ve yüksek frekanslı işlem yapabileceğiniz bir platform. Bizde bundan önce sadece mali analiz verileri vardı. Daha sonra derinlik, aracı kurum dağılımı gibi trading'e yaklaşan modüller ekledik. Ama sonra bunların çok iyi harmanlanmadığını fark edince de bunu alt bir ürün olarak tasarlamaya çalıştık. Fintables Terminal'i isterseniz tarayıcınızda, isterseniz bilgisayarınızda kurarak kullanabilirsiniz. Kısaca bir terminale birlikte bakalım. Fintables bugün sayfasından terminale şu şekilde ulaşıyorum. Daha sonra beni seçenekler karşılayacak. Burada iki tane konseptimiz var. Birincisi ekran. Ekran sizin diziliminiz veya başka ürünlerde sizin sayfanız olarak geçen o çerçeve. Bunun içindeki küçük pencerelere de biz kart diyoruz. Şimdi burada da birkaç tane ekran taslağımız var. Bu hazır dizilimlerden birini kullanarak hızlıca başlayabilirsiniz. Örneğin standarda basarsam sizi hemen tamamen hazır, kullanmaya hazır bir düzen bekliyor olacak. Burada favorileriniz yine olacak. Buradaki kartlardan da aynı şekilde işlemlerinizi yapabiliyor olacaksınız. Ama ben biraz daha detaya girmek için yeni bir sayfa oluşturmak istiyorum. Boş bir sayfa oluşturmak istiyorum ki kartları tek tek size tanıtayım. Şimdi 8 tane kart tipimiz var. Bu kart tiplerinin temel ihtiyacı karşılayacağını düşünüyoruz. Ben de en böyle yaygın olanından başlayayım. Sembol listesi. Sembol listesi nedir? Sembol listesi sizin favorilerinizde olabilir. bist 100, bist 30, aktif vadeliler gibi bizim sizin için hazırladığımız listelerde olabilir. Burada Fintables'da favoriniz varsa burayla senkronize çalışıyor olacak. Dolayısıyla yeniden burada oluşturmanıza gerek kalmayacak. Buradaki tablodaki kolonları istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Boyutunu ayarlayabilirsiniz veya kolonlar butonundan istediğiniz butonları da, istediğiniz kolonları da ekliyor olacaksınız. İkinci kart tipimiz sembol detay. Bunu listeyle de bağlayacağım aslında. Sembol detay kartı sembol tipine göre farklı özellikler barındıran ama genel olarak aynı görünen bir kart tipi. Yani ne kastediyorum? Eğer endekse bakıyorsanız şirketler sekmesi olacak ve bizim Fintables'da çok da sevilen endeksi etkileyenler bölümündeki grafiği burada görebileceksiniz ve istediğiniz boyutta ayarlayabileceksiniz. Ama buradan bir hisse senedine geçerseniz de o zaman derinlik, aracı kurum dağılımı ve takas gibi sekmeleriniz olacak. Her şeyi hemen hemen özelleştirebildiğiniz bir düzen var. Yani olabildiğince sizin yolunuza çıkmadan, çok fazla seçenekle kafanızı karıştırmadan esnekliğe izin vermeye çalışıyoruz. Burada örneğin 5 tane kalem görünüyor ama aslında daha fazlası var. Tıklayınca detayını görebileceksiniz. Veya aracı kurum dağılımı özetini ben derinlikte görmek istemiyorum derseniz kapatıp açabileceksiniz. Veya ben 5 kademe değil de sadece bir kademe görmek istiyorum derseniz bunu ayarlayabileceksiniz. Onun dışındaki özellik seti zaten Fintables'da alıştığınız şekilde devam ediyor olacak. Şimdi bir de grafik eklemek istiyorum.
Grafiklerimiz TradingView grafiği. Zaten Fintables'da da işlem ekranında bunu tanıtmıştık daha evvelden. Aynı şekilde zaman aralığınızı, chart tipinizi ve indikatörlerinizi istediğiniz kadar ekleyip düzenleyebilirsiniz. Burada şöyle bir şey var. Sayfa kaydetme gibi bir ihtiyacınız yok veya chart kaydetme gibi. Çünkü otomatik olarak siz nasıl bırakırsanız öyle kalıyor olacak. Ben bu sekmeyi şu anda kapatsam, yeniden açsam nasıl bıraktıysam öyle buluyor olacaktım. Şimdi burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Solda bir izleme listem var. Onun yanında sembol detay kartım var. Onun yanında grafik var. Ama ben bunları birbirine bağlamak istiyorum. Yani birinde bir sembolü değiştirdiğim zaman, sembol detayda başka bir hisseye geçtiğim zaman grafikte o hisseye geçsin istiyorum. Bunun için de bizim bağlı gruplarımız devreye giriyor. Her kartın sol üstündeki bu gri kutuya bastığınızda birkaç renk göreceksiniz. Bu renkleri kullanarak kartları birbirine bağlayabilirsiniz. Aynı renklere sahip kartlar birbiriyle konuşuyor olacak. Yani bunu kırmızı yaptım. Grafiği kırmızı yaptım. Bir de listeyi kırmızı yaptım. Bundan sonra listede bir hisseye basarsam bütün kırmızı kartlar o hisseye dönüyor olacak. Bunun tersi de mümkün. Grafikten gelip başka bir hisseye geçersem de aynı şekilde diğer kartlar bu sefer çalışıyor olacak. Bunu çok seveceğinizi düşünüyorum. Bundan sonraki kart haber akışı ekleyeyim. Burada yine favorilerinizin haberlerini de görebilirsiniz. İsterseniz bizim öne çıkanlar dediğimiz piyasadaki önemli gelişmeleri aktardığımız sekmeleri de kullanabilirsiniz. Veya yine diğer kartlarla bağlayıp sadece seçtiğiniz sembolün haberlerini görmek isteyebilirsiniz. Daha sonra aracı kurum işlemleri kartını ekleyeyim. Aracı kurum işlemleri kartı aslında size şunu gösteriyor. Hangi kurum şu anda ne yaptı, ne etti, şu ana kadar ne aldı, ne sattı bunu gösteriyor. Tek bir liste olarak, bütün kurumların listesi olarak düşünebilirsiniz bunu. Burada da birkaç farklı görünüm tipimiz var. Bir özet görünümümüz var. Sadece net TL'leri gösterdiğimiz bir detaylı tablomuz var. Yine kolonların yerini değiştirebildiğiniz, istediğiniz gibi ayarlayabildiğiniz bir şekilde çalışıyor. Bir de etki grafiğimiz var. Bu da net alış satışına göre hangi aracı kurum piyasayı ne kadar etkiliyor görmenizi sağlayacak. Bunun üstüne son olarak aracı kurum detay kartını göstermek istiyorum. Bu da sadece bir kurumun yaptığı işlemleri görebileceğiniz, buradaki grafikte gün içindeki net değişimin takip edebileceğiniz ve alışlarını satışlarını tablo olarak görebileceğiniz bir kart. Burada da yine aynı şekilde 3 farklı görünüm tipi var. Özet, detaylı da tabloyu özelleştirebiliyorsunuz. Etkide de bu sefer bu aracı kurum en çok neyi aldı, neyi sattı onu takip edebiliyorsunuz. Sırada portföy kartı var. Portföy kartı ve emir formu kartları sizin aracı kurum hesabınızı bağlayıp üstüne işlem yapabileceğiniz kartlar. Şimdiye kadarkiler piyasayı takip ettiklerinizde, bir de bunun üstüne trade tarafı geliyor. Şimdi portföy kartını eklemek için önce bir aracı kurum hesabı bağlamam gerekiyor. Zaten arayüzde beni bu konuda yönlendiriyor olacak. Burada hesap ekle diyorum. Bir aracı kurum seçiyorum.
Hesap numaramı ve şifremi girdikten sonra portföyüm bağlandı. Portföy kartında pay ve VİOP arasında geçiş yapabilirsiniz. Pozisyonlarınızı, emirlerinizi takip edebilirsiniz. Aynı şekilde portföy kartını devamlı gözünüzün önünde tutmak istemezseniz, devamlı overall'u takip etmek istemezseniz de her zaman sağ üstteki aracı kurum hesabınıza tıklayarak özetinizi ve işlemlerinizi takip edebilirsiniz. Burada şöyle bir nokta var. İstediğiniz kadar aracı kurum hesabını aynı anda ekleyebiliyorsunuz. Burada hesap değişimi kısmından yeni hesap ekle dersem istediğim kadar hesap eklerim ve aralarında geçiş yapabilirim. Şöyle bir detay var. Aynı anda bir kurum hesabı aktif oluyor. Yani yan yana iki tane emir formu kartı açıp iki farklı hesaba işlem yapamazsınız. Ama hesaplar arasında istediğiniz an geçiş yapabilirsiniz. Orada bir beklemeniz, bir vakit kaybınız olmayacak. Şimdi kartlar üzerinde beni yönlendiren emir gönderme butonları da var. Ama ben bir tane de sabit duran bir emir formu eklemek istiyorum. Bunu ekleyeyim. Şuradaki kurum detay kartını küçülteyim. Kurum işlemlerini de küçültürsem emir formunu buraya sıkıştırabilirim. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bunu da kırmızı gruba dahil edeceğim. Ve bundan sonra hisseyi değiştirdiğim zaman örneğin Froto'ya geçtim. Emir formu da otomatik olarak Froto'ya geçecek. Bir lot Froto almak istiyorum. Alışa basıyorum. Emrin başarıyla iletildi. Ve bu kadar basit aslında. Bu emri iptal etmek istersem geliyorum. Çoktan gerçekleşmiş. Pozisyonlarıma geliyorum. Buradan emir göndermek istersem, pozisyonu kapatmak istersem aksiyon alabiliyorum. Veya işlemlerime aynen kaldığım yerden devam edebiliyorum. Bu arada ben hızlıca her şeyin üstünden geçmeye çalışıyorum ama tabii ki bir sürü detay var. Her zaman ekranın üstündeki yardım butonundan bütün kartlarla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi burada başka bir şey göstermek istiyorum. Bu bir internet sitesi şu anda çalışıyor. Ben bunu bilgisayarıma bir program olarak kurmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Çok kolay. Google Chrome kullanıyorsanız veya çoğu tarayıcıda da buna muadil özellikler var. Burada bir indirme butonu göreceksiniz. Adres çubuğunun hemen yanında. Fintables Terminal uygulamasını yükle diyor. Bastığım zaman klasik bir uygulama mağazasından uygulama yükler gibi detayları göreceğim. Ekran görüntüsü göreceğim. Yükle diyorum ve artık bilgisayarıma kuruldu. Burada her zaman diğer uygulamalara nasıl ulaşıyorsam öyle ulaşabildiğim şekilde ulaşabildiğim bir program var artık. Tarayıcıdan bağımsız çalışıyor ama aslında tarayıcıyla aynı mekanizmaya sahip bir şekilde çalışıyor. Bu da geleneksel programlarla aynı şekilde kullanmanızı sağlıyor. Sadece şöyle bir fark var. Fintables terminali her açtığınızda en güncel versiyonu görüyorsunuz. Versiyonum güncel mi gibi takip etmenize gerek yok. Verilerim eksik mi diye takip etmenize gerek yok. Nasıl bıraktıysanız öyle buluyorsunuz. Bu da aslında iki dünyanın en iyi özelliklerini birleştirmiş oluyor. Hem bir internet tarayıcısındaki kadar güncel ve dinamik hem de bilgisayarınıza kurduğunuz herhangi bir program kadar elinizin altında olmuş oluyor. Evet. Genel hatlarıyla Fintables terminali bu şekilde kullanabilirsiniz. Burada sizden bir ricam var. Biz belki takip ediyorsunuzdur. Geri bildirimlere çok önem veriyoruz ve geri bildirimlere göre ürünü şekillendiriyoruz. Dolayısıyla sizden ne kadar çok şey duyarsak o kadar doğru yolda ilerletebiliriz terminali. Bizimle olmasını istediğinizi düşündüğünüz veya eksik olduğunu düşündüğünüz şeyleri paylaşırsanız çok sevinirim.